Aladağ yolu. Meydan Yaylası'na doğru. Çatalan tarafından gelinen yol. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Gördüğünüz gibi sular yok. Hacı Fadime Kangal Hayratı. Devam et. Evet, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Meydan Bıcı Yaylası'ndayız. Meydan Yaylası Bıcı tarafındayız. Piknik alanındayız. Burada bile az önce gördüğünüz gibi su kurumuş vaziyette. Ekim ayı olduğu için Kasım daha yeterli yağış alamadı. Bekliyoruz yağışların gelmesini. Buranın arkası Aladağ. Şu görünen yer komple Meydan Yaylası arkadaşlar. Su problemi ileride olabilir. Şu an Aladağ'ın suyunu paylaşıyorlar. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Hava mis. Kısa kolluyla geziyoruz hala.